Hani ayrılamıyoruz.
Sizin işiniz zor. Zor. Sevgiliniz de olmaz artık sizin çünkü tabii.
<laughs> Allah. Zaten ne yazmışlar Kenan abi biliyor musunuz internette? Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin, Murat ile Hilmi yazmışlar. Ben dağıldım, toparlayamıyorum kendimi.
<laughs> Ben de okudum onu.
Öyle mi düşünmeye
Hilmi'yi arıyorum,
Ben de okudum onu.
başlamışlar artık?
Hilmi'yi arıyorum. Canları sağ olsun, hiç önemli değil. Ben de onların yerinde olsam, böyle bir şey görsem ben de gülerim. Çünkü ben onların bu esprisini kaldırabilirim yani. Hani yoksa ne birbirimizden şüphemiz var ne de insanların bizden şüphesi var.
Ama insanlar böyle şeyler yazıyor. Burada da bir iki kişi yazmışlar.
Yazabilirler.
Ben okumuyorum.
Yazabilirler.
Yo, yazabilirler, haklarıdır.
Çok ama hayır, terbiyesizce yazmışlar.
Estağfurullah.
Tabii ki düşünürsün ama gördüğün zaman konuşmadan her şekilde anlaşılır bu.
Abi sonuçta yani bir...
Bunun şeyi yok ki. İlle bir fesatlık düşünmek.
Evet. <laughs> Seviyoruz, yapacak bir şey yok.
Aa bunlar çok sarılıyor birbirine, acaba aralarında bir şey mi var?
Değil mi? Değil mi? Evet, evet.
İki erkek nasıl oluyor gibi.
O yazanı Survivor adasına göndermek lazım.
Aynen. Kız ama
Aynen öyle. Ne
Yani ondan
burada.
çektiğimizi anlardı.
sonra hiç fark etmez.
Kız bu. Tek kız olarak mı gitsin yanına bir?
Hiç fark etmez. Yani bizim ruh halimizi birebir yaşasın.
Tabii.
Ondan sonra bize hak verecektir yani.
Yaşamayan anlayamaz. Biz ne kadar anlatsak da.
Ama asla darılmıyoruz. İstediklerini yazabilirler. <coughs> Ben tamamıyla herkesin
Ama artık şöhret oldunuz. Şöhretin bedeli var.
muhakkak.
Yani kimi bayanlar için lezbiyen derler, erkekler
Muhakkak.
Evet.
için gay derler. Başka şeyler olur, başka şeyler yazılır. Bunlara alışmak zorundasınız. Özellikle bu Twitter dünyasında. Yani herkes size ulaşamıyormuş. Buraya şimdi söylüyorlar. Fake adreslerinizi de başlamış.
Ha evet.
Gerçek adreslerinizi de söyleyin ve ulaşma
Sen ben